Herkese merhaba. Sosyal medyada canlı yayın açmaya başlayacaksan yayınlarının daha güzel ve daha akıcı geçmesi için mutlaka bir ses kartı alman lazım. Burada bunun için tam bir biçilmiş kaftan olan ses kartımız var. Tam bir fiyat performans ürünü. Şimdi e, cihazımızın kutu açılışını ve kurulumunu yapacağız. Ardından testini gerçekleştireceğiz. Tam bir fiyat performans ürünü diyebilirim size. E, hazırsanız başlayalım.
Kutu içerisinden bir adet bilgisayar bağlantı kablosu, iki adet de telefon bağlantı kablosu çıkıyor arkadaşlar.
Cihazın arkasına baktığımızda burada Live bir ve Live iki girişi var arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Buradan iki telefon bağlantısını Live bir ve Live iki yaparak atıyorum birinden YouTube'dan, birinden TikTok'tan canlı yayın açabiliyorsunuz. Burada enstrüman girişi var. Buradan gitarınızı bağlayabilirsiniz. Sazınızı bağlayabilirsiniz ve diğer enstrüman aletlerini bağlayabiliyorsunuz. Aynı anda buradan da başka bir telefondan, sosyal medyadan canlı yayın açabiliyorsunuz. Burada ise arkadaşlar şarj girişi var. Buradan bilgisayar bağlantısını yapıp aynı şekilde müziği bilgisayardan verip aynı zamanda başka sosyal medya platformundan canlı yayın yapabiliyorsunuz. Yani bir, iki, üç, dört. dört tane sosyal medya platformundan aynı anda canlı yayın yapabiliyorsunuz. Buraya baktığımızda ise Earphone Speaker yazıyor. Burası ses çıkışı arkadaşlar. Buraya kulaklığınızı ya da hoparlörü takabiliyorsunuz. Buraya baktığımızda ise eğer yaka mikrofonunuz, kondenser mikrofonunuz veya dinamik mikrofonunuz yoksa kulaklığınızı buraya takıp hem ses alıp hem de mikrofonunuzdan ses verebiliyorsunuz. Yaka mikrofonunuz varsa ya da kondenser mikrofonunuz varsa ya da dinamik mikrofonunuz varsa bu şekilde takıp kullanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, cihazın kurulumunu yaptım.
E, bilgisayara bağladım ben burada. Live bir çıkışından da kabloyu şu anda beni çeken buradaki e, telefonuma taktım. Şimdi cihaza baktığımızda arkadaşlar burada mikrofon açma kapama tuşu var. Burada ise eko yani yankı tuşu var arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Merhaba arkadaşlar. Şu anda beni yankılı olarak duyuyorsunuz. Evet, bunu kapatıyorum. Evet, burada yankı tuşunu da gösterdim. Şimdi arkadaşlar burada treble tuşu var. Bu tuş kapalı olduğunda canlı yayınlarda ses boğuklaşıyor. Bu treble tuşunu sonuna kadar açmanızı tavsiye ediyorum ben. Onun yanında ise burada bas tuşu var arkadaşlar. İsterseniz yayına verdiğiniz sese bas ekleyebiliyorsunuz. Onun yanında arkadaşlar burada rekord tuşu var. Rekord tuşu da canlı yayına aktardığınız sesin seviyesini e, sağlıyor. Buradan canlı yayına vermek istediğiniz sesi açıp kısabiliyorsunuz. Onun yanına baktığımızda ise müzik düğmesi var arkadaşlar. Buradan da canlı yayına verdiğiniz müziğin sesini alçaltıp yükseltebiliyorsunuz. Onun yanında arkadaşlar monitör düğmesi var. Monitör düğmesi ne işe yarıyor? Monitör düğmesi de canlı yayına e, verdiğiniz sesi burada takmış olduğunuz kulaklıktan e, kendi sesinizi duymanıza e, yardımcı oluyor. Yani şu anda bu, ben e, kendi sesimi kendi önce kendi kulaklığımdan duyuyorum. Sonra size bu şekilde gönderiyor sistem. Buraya baktığımızda burada elektro modu var arkadaşlar. Yani auto tune. Auto tune e, tuşu var.
In nature.
Şu anda açtım mesela. Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda ses dalgalarıyla auto tune düğmesini açtım ve sesimi bu şekilde güzelleştiriyor. Ne yapabiliriz mesela? E, bunu genelde şu anda e, bu nesilde şarkıcı olan çoğu kişi autotune'la şarkıcı olmuş durumda. Bu şekilde sesini iyileştirip e, güzelleştiriyor. İsterseniz canlı yayınlarda bir şarkı söyleyebilirsiniz. E, bu şekilde autotune'u kullanabilirsiniz. Şimdi kapatıyorum.
Shop to in nature.
Evet, kapattım arkadaşlar. Şimdi burada pitch bend düğmesi var. Bunda ise arkadaşlar dört tane kademe var. Bir defa bastığınızda şu şekilde.
Bastım. Şu anda sesimi inceltti arkadaşlar. Aynı helyum gazı çekmiş gibi. Bir defa daha basıyorum.
Şu anda sesimi kalınlaştırdı arkadaşlar. Yani diğerinden daha kalın hale getirdi. Bir daha bastığımızda sesimi daha da çok inceltecek.
Evet arkadaşlar, şu anda sesimi daha çok kalın inceltti, bir şeyler yaptı. Her neyse, konuşmayı unutuyorum. Bir daha basıyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda sesimi daha da kalınlaştırdı. Şimdi bunu kapatıyorum arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar e, bunda pitch bend düğmesinde dört farklı kademe var dedik. Buna bastığınızda
Hani basıyorsunuz ya, şu anda sesinizi değiştirdi. Bu bas kısmı vardı yani burada bas düğmesi. Buradan bu sese bas verebiliyorsunuz dedim ya. Bu şekilde bak kalınlaştırabiliyorsunuz. Sesinize bas veriyor mesela. Bu şekilde de inceltebiliyorsunuz. Bunu da böyle kullanabiliyorsunuz.
evet, kapattım arkadaşlar. Burada eliminasyon diye bir düğme var arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Şimdi bunu burada gösteremeyeceğim. E, müzik açmam gerekiyor çünkü. Telifsiz müzik de yok. E, telifsiz müzik diye geçiyor ama sonradan telif atabiliyor müzik e, ya da sanatçılar. Onun için müzik açmayacağım ben bunda. Bu eliminasyon tuşu ise yayın esnasında müzik açıyorsunuz ya. Yayın esnasında atıyorum bir e, sanatçının e, söylediği bir şarkı açıyorsunuz. Bu eliminasyon tuşuna basarak sanatçının sesini orada kesiyor. Sadece enstrüman sesini bırakıyor. Bu sayede siz sanatçının sesi olmadan şarkıya eşlik edip karaoke yapabiliyorsunuz. Bu eliminasyon tuşu da bu şekilde güzel bir şey efekt veriyor. Bu Shockwave. Bu tuşun daha henüz ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Ben cihazı alalı bir buçuk hafta falan oldu. Zaten deneme yaptım öncelikle kendim bir hafta. Sonrasında aldığım en iyi performanslı şekilde size anlatıyorum arkadaşlar. E, Mic düğmesine geldiğimizde ise burada mikrofon sesini ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Yayına verdiğiniz mikrofon sesini ayarlıyorsunuz. Şimdi genel olarak e, ikili yayınlarda mesela bir kişiyi yayına davet ettiğinizde bazen sizin sesiniz onunkinden yüksek kalabiliyor ya da şarkı sesi yüksek kalabiliyor. Onun sesi size daha e, az geliyor. Onu da bu mic düğmesinden basıp ayarlayabiliyorsunuz. Her iki tarafın da sesini eşitleyebiliyorsunuz. Şimdi burada çok güzel bir düğme daha var arkadaşlar. Doge diye. Parmağımın ucunda bu kırmızı düğme. Bu ne işe yarıyor? Bu da çok güzel düşünülmüş. Yayın esnasında şarkı açacak ya.
Şarkı konuşma yapacaksınız. Buradan şarkı, şuradan şarkıyı e, kısmanıza hiç gerek yok. Bu düğmeye bastığınızda şarkı çalarken siz konuşmaya başladığınızda e, şarkıyı durduruyor. Sizin konuşmanız bitince şarkı tekrar çalmaya başlıyor arkadaşlar. Bu Doge düğmesi bu işe yarıyor. Gerçekten çok güzel düşünülmüş bu. Bu da bu şekildeydi. Şimdi burada efektler var arkadaşlar. Ee, güzel efektler var. Yani bu paraya çok güzel bir makine bu. Mesela şöyle diyelim. Yayına giriş yapıyoruz. Beni sizler var ettiniz arkadaşlar. Canlarım benim, sağ olun gibi efektler kullanabilirsiniz. Mesela burada kahkaha efekti var. Bir adam varmış, yolda gidiyormuş, taşa takılmış, düşmüş, ölmüş gibi gibi, her neyse. Burada tekrar e, bir alkış sesi var arkadaşlar. Mesela adam canlı yayındayken size araba attı. Ahmet abi giriş yaptı, alkışlıyoruz gibi kullanabilirsiniz her açıdan. Burada ise karga sesi var. Yani esprisine gülünmeyen adama böyle efekt diyebileceğiniz bir ses türü var. Mesela adam bir hikaye anlatıyor, karşınızdaki bir adam. Kullanabilirsiniz yani, güzel efekt var. Burada gun, gun diye bir düğme var. Silahla tarıyorlar. Mesela atıyorum kızdınız yayında, böyle şekil yapacaksınız. Atıyorum Tol, siz Tolga'nın aşiretini bilmiyorsunuz, adamı tararız lan gibi. Mesela böyle kullanabilirsiniz yani. Burada atıyorum ee, V S atıyorsunuz karşıdaki yayıncıyla beraber. E, süreyi başlatabilirsiniz. Ya da ceza süresi başlıyor gibi kullanabilirsiniz. Burada e, öpücük var arkadaşlar. Mesela canlı yayındayken e, bir takipçiniz size seni çok beğeniyorum falan dedi böyle. Hemen yapabilirsiniz yani. Mesela pek tavsiye etmiyorum hani evliyseniz. Şimdi burada despise tuşu var. Atıyorum yayıncınızın biri size canlı yayında araba attı gibi kullanabilirsiniz yani. Her açıdan farklı yani efektler. Burada
I like it, I love it, I want some more.
gibi gibi bir şarkı var, giriş var.
Zile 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 yo aler gel mile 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 mile.
Burada da böyle bir efekt var.
Burada da böyle bir efekt var. Burada da tekrar kiss diye bir öpücük efekti var. Arkadaşlar benden bu kadar. Hepinizi seviyorum. Her, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum gibi kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Ee, soracağınız bir şey varsa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Ayrıca e, videoya like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere.